Esenlikler dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yine memleketim Ordu'dayız. Şurada gördüğünüz liman arkadaşlar, şöyle. Bakın şöyle liman. Burası Perşembe'nin Mersin Limanı arkadaşlar. Bak arka tarafta çok güzel yeşillik, ağaçlar. Böyle tepeler, ağaç dolu tepeler. Denize iniyor. Buradan Perşembe'nin Mersin Limanı. Çok güzel bir yer. Yani memleketim Ordu'da birçok güzel yer var. Koylar var. Yeşillikler var. Gizli kalmış şelaleler var. Burası da çok güzel yerlerden bir tanesi. Ordu'nun Perşembe ilçesi de çok güzeldir arkadaşlar. Tabi tarihsel olarak 1820'lerde bizim Türkler burayı böyle geliştiriyorlar. Ama ondan öncesinde de yerleşimler var tabii ki. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesine biz bakarsak burada Türklerin gelişinden önce Rumların yaşadığını görmekteyiz. Özellikle daha ileride orayı da çekerim. Yasonburnu, ünlü efsanelere konu olan Yasonburnu'nun çevresinde de Rumlar varmış. Bizim tabii Çepniler gelince yavaş yavaş burada Candaroğulları'nın yanında biliyorsunuz Hacı Bayramoğulları emirlikler var, beylikler var. Onların hakimiyetinde burada tabii Türkleşme süreci de oluyor. Ondan sonra bu Perşembe'de arkadaşlar böyle Türklerin gelip yerleştiği limanları olan çok güzel yerlerden bir tanesi gördüğünüz üzere. Tabii tarihsel olarak buraya Venedikliler ve Cenevizler de gelmiş arada bir. Bazen arada kendi hakimiyetlerini falan da kurmuşlar özellikle limanlarında ama Türkler sonunda hakimiyetlerini sağlıyorlar. Dediğim gibi 1820'lerden itibaren bu limanı son halini Türkler yapıyorlar. Mersin Limanı, özellikle Perşembe çevresindeki Mersin Limanı arkadaşlar. Ve tabii Osmanlı-Rus savaşlarının yoğunlaşmaya başlamasıyla özellikle 77-78 yani 98-93 Harbi diyorlar ya. 93 Harbi'nde arkadaşlar buraya Gürcüler de geliyor. Rusların baskısından kaçan Gürcüler buradaki Türk köylerinin yanına yerleşiyorlar. Müslüman Gürcüler tabii, Çiveneburi Gürcüleri. Buralara yerleşirler. Rusların zulmünden kaçan Gürcüler arkadaşlar. Böyle bu limanlarda onlar da çalışmaya başlarlar. Balıkçılık yaparlar. Burada tepelerde fındık toplamaya başlarlar. Kendi köylerini kurarlar arkadaşlar. Zamanla da zaten Müslüman oldukları için bir sıkıntı yok. Türklerle kız alıp kız verip karışırlar. Günümüz babında çok güzel arkadaşlar. Burada müthiş koylar vardır. Böyle Ordu'ya doğru giderseniz, şöyle şu taraftan, yani şu taraftan Ordu'ya doğru giderseniz aralarda böyle bizim sahil yolunun kenarlarında böyle çay içmek için küçük küçük güzel kafeler, lokantalar, restoranlar var. Onların önünde de küçük koylar var. Çok güzel denize girilir arkadaşlar. Buralar müthiş. Çok hoş yerlerden bir tanesidir. Tavsiye ederim arkadaşlar. Bizim memleketimiz çok güzel. İnsanlar da çok güzel dediğim gibi. Tavsiye ederim. Evet dostlar, kendinize iyi bakın. Buradan bahsetmiş olayım dedim. Görüşmek üzere.